Herkese selamlar dostlarım. Bugün farklı bir video ile beraberim. Bu videomuzda biraz hayal gücümüzü konuşturacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Ben ten'i izleyen herkes hayal etmiştir. Acaba Ben on gerçek olsa, Ben on evreni gerçekte olsa ne güzel olurdu diye. Bugün de Ben on evreni gerçek olsa nasıl olurdu onu konuşacağız. Ben on gerçek olsaydı ne olurdu? Evet, konumuz bu. İlk önce biraz yüzeysel düşünürsek Ben ten'i görme imkanımız çok fazla düşük. Çünkü Ben Tennyson Amerika Birleşik Devletleri'ndeyken biz Türkiye'de yaşıyoruz. Aramızda oldukça uzak bir mesafe, ayrıca koca bir okyanus var. Ama bu videoda hayal ettiğimiz için çok da yüzeysel düşünmeye gerek yok diye düşünüyorum. Diyelim ki Ben on ile tanıştınız. Ben on çok ünlü biri olduğu için size vakit ayıramayabilir. Çünkü onu Ultimate Alien'da şöhreti sebebiyle ortalıkta gezemediğini gördük. Ama Omniverse serisinde öyle değildi. Biraz daha popülaritesi azalmış gibiydi. Bu yüzden Ben ten'in gerçek olmasını serilere göre ayırabiliriz. İlk olarak klasik serisiyle başlayalım. Klasik serisindeki Ben gerçek olsaydı şu an on yaşındaydı. Yani bu videoyu izleyen çoğu kişi Ben Tennyson'la yaşıt veya ondan büyük olurdu. Fakat klasik serisinde Ben'in yaşına göre olgun davranışları da bulunmakta. O yüzden onunla iyi geçinmek o kadar da dert değil. on yaşındaki Ben Tennyson eğlenceye önem veren biri olduğu için ondan ateş topuna dönüşmesini isteyebiliriz. Ateş topuyla mangal yapabilirsiniz. Veya herkesin aklından geçen fikir olan elmas kafaya dönüşüp elmasları kuyumcuda bozdurabilirsiniz. Elmasları bozdurduktan sonra da dünyanın en zengin insanı olma konusunda da büyük bir avantajınız olur. Ben Tennyson'ın pek bunu yapacağını sanmam ama onu ikna ederseniz Waybig'e dönüşebilir ve Waybig'le devasa bir yürüyüş yapabilirsiniz. Farklı olarak güncellemeyi kullanabilirsiniz. Eğer telefonunuz kötüyse güncelleme ile onu güncelletebilir ve son model bir telefona sahip olabilirsiniz. Ya da gri madde ile eskisinden de kaliteli bir telefon yapabilirsiniz. Tabi bu iyi yanların yanında kötü yanlar da var. Örnek verecek olursam ben size şaka yapmak için pul kanat gibi pis kokan uzaylılara dönüşüp sizi rahatsız edebilir. Daha önce bunu Gwen'e defalarca yaptı. O yüzden size de yapmama gibi bir lüzumu yok. Yani bu şakalar yüzünden her zaman benle aranız iyi olamayabilir. Ayrıca kötü şeyler demişken Ben ten'in kötü düşmanları da peşinize takılacaktır. Mesela Vilgax gibi bir kötü tarafından yakalanabilir veya Doktor Animo gibi manyak bir bilim adamı tarafından deney kurbanı olarak ömrünüzün sonuna kadar bir canavar formunda sıkışabilirsiniz. Kulağa çok kötü geliyor değil mi? Yine de bence Ben bizi yüzüstü bırakmayacaktır.
on yaşındaki benle böyle eğlenceli şeyler yapardık da Alien Force ve Ultimate Alien serisindeki Ben Tennyson'la böyle maceralar yaşayabilir miydik? Bana sorarsanız hayır diye cevap vereceğim. Çünkü on beş yaşındaki ben olgunlaşmış ciddi bir insan olmuş halidir. Alien Force'da biraz cıvısa da Albedo'ya yenildikten sonra ciddiyetini asla bozmaz. Fakat on beş yaşındaki Ben'in iyi yönleri de var. Mesela Azmuth. Azmuth ile tanışabilir ve ondan Omnitrix gibi uzaylı teknolojisinin içerdiği silahlar isteyebilirsiniz. Tabi buna Azmuth ne der bilemem ama büyük ihtimal hayır diyecektir. Siz yine de şansınızı bir deneyin. Ben Tennyson'ın arkadaşı olduğunuz için Profesör Paradox ile tanışma imkanı da bulabilirsiniz. Belki zamanda geçmiş veya geleceği görebilirsiniz. Fakat Paradox'un tavrını da Azmuth gibi görüyorum. Paradox her ne kadar kendisi zamanda geçmiş veya gelecekte dolaşabilse de kendisi dışındaki varlıkları zamanda yolculuk yaptırmayı sevmiyor gibi görünüyor. Klasik serisinde Vilgax'ta olduğu gibi Ultimate Alien serisinde Agregor sizin peşinize takılabilir. Unutmayın, Agregor Vilgax'tan daha çetin ceviz bir düşman. O yüzden ona karşı Vilgax'ta olduğundan çok daha dikkatli olmanız gerekir. Biraz da Ben'in yakın çevresine bakalım. Kevin artık kötü olmaktan vazgeçmiş ve iyi biri olmuştur. Özellikle arabaları çok sever. Yani eğer bir araba tutkunuysanız Kevin'la gezmenizi öneririm. Bu arada Kevin'a da elmas kafanın kuyumcu tekniğini açabiliriz. Ben parayı pek sevmese de Kevin parayı çok sever. Bu bizim için avantaj sayılır. Bu arada Ben'in uzaylıları da değişir. Yeni uzaylılar ve o uzaylıların Ultimate formları saate eklenir. Ultimate Alien Alien Force sezonundaki Ben'le daha da farklı uzaylılar kullanarak farklı işler yapılabilir. Mesela Eko Eko uzaylısıyla halı saha maçı yapılabilir. Bunu Ditto ile klasikte de yapabilirsiniz diye cevap verirseniz arkadaşlar, Ditto'nun bir klonuna bir şey acı verirse diğer klonlar da o acıyı hisseder. Fakat Eko Eko için bu durum böyle değildir. Hatta Alien Force serisinde bir bölümde aç bir uzaylının karnını doyurabilmek için kendi klonlarını o uzaylıya yedirttiği bir bölüm bulunmakta.
Hadi ısır beni. Aa!
Aa, hayır.
Beni de ısır, beni de ısır, beni de, beni de ısır, beni de ısır.
Eko Eko silikondan yapılmıştır.
O yüzden Eko Eko ile halı saha maçı yapmak çok daha mantıklı. Eğer Ditto ile yaparsak faul filan olursa olay çıkar, çok klonun canı yanar. Eko Eko bizim için daha iyi. Farklı olarak örümcek maymunla ağ örerek kendinize uzanmalık bir hamak yapabilirsiniz. Biraz dinlenmek için oldukça idealdir. Tabii ben yanlışlıkla red olursa hemen o bölgeden uzaklaşmanızı da tavsiye ederim. Yoksa Red'i kızdırabilir ve sağlam bir dayak yiyebilirsiniz. Bu arada Gwen de büyü yapmayı iyice öğrendiği için onunla da farklı sihir numaraları yapabilirsiniz.
Eğlenceli ve güzel bir deneyim olur diye düşünüyorum. Ama unutmayın, Ultimate Alien'da Diagon gibi büyük bir sorun da var. Maalesef zorlanmadan bütün bir gezegeni Ezoterika'ya dönüştürdüğü için aileniz, sevdikleriniz ve tüm dünya risk altında olabilir ve ailenizi kaybedebilirsiniz. Ama kahramanımız Ben Tennyson bence bir yolunu bulup Diagon'u tekrar durdurabilir. Omniverse serisindeki Ben Tennyson belki de en çok seveceğimiz Ben Tennyson olabilir. Hem çok rahat hem de gününü daha çok eğlence üzerine kuran biri. Tam sizin kafa denginiz diyebilirim. Omniverse serisinde Gwen ve Kevin şehir dışında olduğu için ve siz de Ben'in yakın arkadaşı olduğunuz için onları pek göremeyebilirsiniz. Ama Rook gibi uzaylı biriyle arkadaş olabilirsiniz. Pek dünya deyimlerinden anlamasa bile Rook iyidir. Ayrıca Büyük Baba Max tesisatçı üssünün şefi olduğu için emri altında bir tesisatçı olarak çalışabilirsiniz. Ama ben yine de Ben Tennyson'ın yanında olmayı seçerdim. Tabi seçim size kalmış. Omniverse serisinde sadece evren değil, zaman da tehlikede olabilir. Ion'a çok sık rastlayabiliriz. Hatta belki yanlışlıkla kendimizi alternatif benlerin olduğu zaman savaşında bile bulabiliriz. Size bir tavsiye vereyim, sakın güzel olur filan demeyin, direkt oradan uzaklaşın. Çünkü nerede bir kaos varsa hayırsever Vilgax da oradadır ve sizi uzay zamandan silebilir. O yüzden o olaylardan uzak durun. Omniverse serisinde Ben sıkça Galvan gezegenini ziyaret ettiği için belki siz de bir kereliğine Galvan gezegenini ziyaret edebilirsiniz. Ama yolculuk güvenli olmayabilir. Yanlışlıkla Anur Transil gezegenine düşebilirsiniz veya farklı gezegenlere. O yüzden sizin açınızdan pek güvenli değil. Bu arada alternatif benlerden uzak durun demiştim. Fakat hepsi o kadar kötü değil. Mesela Ben yirmi üç ile tanışabilirsiniz. Biraz parayı seven egolu biri olsa da siz onu düzeltebilirsiniz. Ve elmas kafanın kuyumcu tekniği konusunda onu ikna edebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada Ben'in uzaylı sayısı Omniverse serisinde artar. Yani bu demek oluyor ki daha fazla uzaylıyla daha farklı çözüm yolları üretebiliriz. Örnek, Blocks ile logo yapıp satmak. Arkadaşlar harbiden kafamız zehir ama satış alanında tanıdığımız yok. Yani malları satmak için bir satıcıya ihtiyacımız var. Ben on evreninde bu satıcı ise Argit'ten başkası değil. Kendisi pezevenktir. Annesini bile satmıştır. Yani bu adamla çok miktarda para kazanabiliriz. Kevin'in aracılığıyla onunla tanışıp ortak olabilir ve parayı kırabiliriz. Yine de annesini satan biriyle ortak olmak kulağa pek mantıklı gelmiyor. En iyisi bu satma işine biraz ara vermek ve benle tekrardan kahramanlık işine atılmak en mantıklısı gibi duruyor. Ben ve Rook ile Ben on bin zamanına gidip en güçlü Ben Tennyson'la tanışabiliriz. Ayrıca füzyon uzaylılarla çok eğlenceli dövüşler izleyebiliriz. Fakat Maltruant gibi şu ana kadarki en güçlü kötüyle savaşmak zorunda da kalabiliriz. Ama bunun iyi yanı bir evreni yaratılırken o evrenin yaratılışını izleyebiliriz. Arkadaşlar uzaylı X konusuna girmeyeceğim, girersek o konudan çıkamayız.
Arkadaşlar uzun lafın kısası elmas kafa olup kuyumculuk yapmamız lazım. Bu işte para var. Siz de Ben on evreninde olsaydınız ne yapardınız? Veya Ben on gerçek olsa neler yapardınız? Onun dostu mu arkadaşı mı olurdunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
I got the mojo deals. We been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.